Merhaba arkadaşlar, ismim Agah. Bugün e, sizlerle yeni hayatımın ilk günlerinde tanışmış olduğum bir kitabın tanıtımını yapmak istiyorum. Kitabın ismi Şimdinin Gücü. Şöyle ki son derece kalitesiz kapak tasarımı ile ilk öğrettiği şey bir kitabı kapağına bakarak yargılamamak. İnsan bu şekilde öğrenebiliyor yeni şeyleri. Ancak başta ön yargılarından özgürleştiğinde keşfedebiliyor bir şeyleri. Bana bu kitabı okuyabilme fırsatını sağlayan şey de bu olmuştu. Kitaba dönersek, öncelikle böyle bir kitap neden var ve nasıl bir okur kitlesini hedef almaktadır? Kitap, yeryüzünde yaşanan acıların anlamsızlığına dair uyanış yaşamış, kendisini Eckhart Tolle olarak adlandıran bir adam tarafından artık daha fazla acı çekmek istemeyen ve daha fazla acı yara- yaratmaya son verme kararı içerisinde olan insanlara rehberlik edebilmesi gayesiyle yazılmıştır. Bu yüzden ki kitabın içerisindeki geliştirilmiş formüller ve öğretiler, acıya son verme öğretisinin kadim üstadı Gautama Buda'nın öğretileriyle son derece benzerlik göstermektedir ve kitabı Batı medeniyetinin Budizme açılan kapılarından birisi haline getirmektedir. Peki ama nedir bu acıya son verme öğretisi? Bu çok basit bir farkındalıktır. Çoğu zaman da onu zor kılan şey bu basitliği olmaktadır. Karmaşık problemlerin ancak karmaşık çözümlerle çözülebileceğine şartlanmış zihinlerimiz için aykırı olan bu öğreti şu şekilde ifade edilebilir. Acılarımız, acılarımız geçmişte yaşadıklarımızın hatırlanmasından ve gelecekte yaşayabileceklerimizin kaygısından doğmaktadır. Ancak ne geçmiş ne de gelecek şu an şimdi için vardır. Hiçbir zaman şimdi için var olmamıştır. Bizler içinse hiçbir zaman şimdiden başka bir şey var olmamıştır. Şöyle ki, sizler geçmişteyken de şimdideydiniz, gelecekteyken de o zamanın şimdisinde olacaksınız ve şu anda şimdidesiniz. Hatta size şu an şimdide olduğunuzu söylerken dahi zaman geçmekteydi ve siz hep şimdide kalmaktaydınız.
İşte kitap bu basit farkındalığın huzurundayken normalde çok gerçek gözüken ve çok gerçek hissettiren acılarınızın sanallıklarını görebileceğinizi vaat etmektedir. Bu tıpkı kendinizi acı çekiyorken gördüğünüz bir rüyadan uyandırmak gibidir. Gerçek değilmiş dersiniz ve bir daha hatırlamazsınız bile. Veya bu hayatınızın draması sandığınız şeyin aslında kendinizi çok kaptırdığınız bir film olduğunu ayıksamak gibidir. Tek yaptığınız gözlerinizi televizyondan farklı bir yöne çevirmek suretiyle televizyonun farkına varmaktır. Unutmayın, bir filmi gerçekmiş gibi deneyimleyebilmenizin sırrıdır onun bir film olduğunu unutmak. Bu yüzdendir ki sinema salonları çoğu zaman ekranın varlığını unutturacak şekilde karanlık tasarlanmaktadır. Ne zaman ki ara girer, ışıklar açılır, o zaman fark edersiniz ki aslında tüm bu zaman boyunca hep salon koltuğunda oturmaktaydınız ve hiçbir şey yaşanmamaktaydı. Tıpkı bunun gibi Şimdinin Gücü kitabında Eckhart Tolle sizlere şimdiyi, sizlere tek gerçeğiniz olan şimdiyi hatırlatmak suretiyle sizleri geçmiş ve gelecek rüyanızdan uyandırmayı ve acının var olmadığı şimdiye döndürmeyi amaçlamaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.